Abi kaç metrekare alanda çalışıyorsun?
bir metre yirmi santim.
Kaç yıldır?
otuz altı.
Ne yapıyorsun burada, yaptığın işten bir bahseder misin bana?
Burada ayakkabı tamiri yapıyorum.
Tamire getiriyorlar ayakkabıları, tamir ediyorsun.
Ha, tabii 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 tabii.
Yani otuz altı yıl boyunca burada para kazandın. Kaç çocuğun var?
İki çocuğum var. İyi yani. Herhangi bir hayattan şikayetim hiç yok zaten.
Şikayet sormadım zaten.
Yok yok, ayrı bir konu.
Şey, e, okuttun onları.
Tabii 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 tabii.
Peki üniversite okudular mı? Nasıl oldu yani?
Ya okumadılar. O, okumak istemediler, okumadılar. Ayrı bir konu.
Çalışıyorlar mı?
Ev kızılar şu anda.
İkisi de kız herhalde.
Evet.
Veya kızlar. Peki e, her zaman işin oluyor mu? Yaz kış burada ayakkabı tamir edebiliyor musun?
Ben bin dokuz yüz altmış ikiden beri burada iki yüz metre içindeyim. Benim muhitim burada geniştir.
Evet.
Yaz kış benim için fark etmez. Her zaman için işim müsait o, olmaz mı?
Müşterim var.
Tabii ki.
Nasıl, keyifli bir meslek mi? Bunu yani kimden öğrendin ayakkabı tamirini?
Ben seviyorum. Ben seviyorum. Ben bin dokuz yüz elli yedi senesinin Haziran ayının birinde çırak girdim. Hemen hemen altmış dört sene oldu. Severek çalışıyorum ben. O gün bugün de çalışıyorum yani.
Sürekli iş başındasın.
Tabii tabii tabii.
Peki e, geçindirebiliyor musun yani buradan evi? Yetiyor mu yani?
Yetiyor.
Örnek yani bir asgari ücretin üzerinde para kazanabiliyor musun?
Tabii ki.
Kazanabiliyorsun.
Tabii.
Kira ne kadar burada mesela? Ortalama?
Kira cüzi bir şey. Benim burası dükkan değil.
Evet.
Ben buraya bir işgaliye parası ödüyorum. Dükkanların kiraları çok yüksek.
Yüksek.
Bir işgaliye parası ödüyorum. Bana o toleransı tanıdı Anıtlar Kurulu.
Evet.
İyi yani.
Burada ayakkabılar getirenler var veyahut da ikinci el ayakkabı falan satıyor musunuz? Bir şey yapıyor musun?
Bak canım kardeşim, buradaki ayakkabılar ikinci eldir.
Evet.
Bu ayakkabıları memleketimizin daha Türkçesi elindeki fazla ayakkabısı olan getirir buraya bırakır. Burada parası olan da alır, olmayan da alır. Yani ben bunları para verip de almam. Getirirler, bırakırlar evlerindeki fazla ayakkabıyı. Çok fakirler geliyor.
Sen buraya böyle bırakıyorsun, ihtiyacı olan senden istiyor ayak.
Bildiğin gibi değil. Tabii. Tabii. Bakıyorum biraz durumu iyiyse kaç para derse bir harçlık da bazılarından alıyorum. Olmayandan katı sureti.
Bir de yani hizmet yapıyorsun sonuçta buraya.
Ya ne yapsın, milletimizde var fakir be kardeşim ya. Yoksul var yani.
Peki bu ayakkabı tamirinde Böyle çeşitli insanlarla falan tanışmışsındır. E bu, bu meslek sana neler öğretti? İnsanlarla diyalog vesaire farklı böyle, böyle ilginç hikayen oldu mu mesela?
Ben bu meslekte, ben, ben bu meslekte her tür insanlarla karşılaştım. Vali, belediye reisleri. Benim burası böyle bir, nasıl söyleyeyim, yani alçak böyle şey, ben kafamı soktum yani milletin gözüne de hoş gelen bir yer.
Kafamı soktuğum bir iş yeri. Evet.
Bugün belediye reislerinin içinde bir şey bana gelmemiştir. Şimdiki belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı, mesela Mutlu Işıksu falan en son ki belediye reislerimizden gelmiştir, burada sohbet etmiştir, çay kahve içmiştir.
Evet.
Hatta resimler falan vardır yani beraber.
Bu belediye başkanları ayakkabı tamir için mi geliyorlar? Boyattırmaya mı geliyorlar? Ne için geliyorlar?
Hayır muhabbete gelir.
Sohbete.
Allah rahmet eylesin, Aziz Duran her namaza Tozlu'ya gelirdi.
Evet.
Ve her geçişte de bana selam verir, otururdu şurada muhabbet ederdik. Ötekiler pek
Fakirini de tanıdım, zengini de tanıdım diyorsun.
of hem de nasıl. Bana valide geliyor. Mesela geçen gün, yani şetme gibi olmasın, yüksek derecede bir polis amiri diyeyim yani daha Türkçesi yani o.
Evet.
Uluslararası. Onlar da geldi, gene muhabbet ettik. <coughs> Ben onun o işlerle uğraştığını bilmiyordum da ben sana çok geldim dedi ama sen dedi tanıyamadın beni dedi.
Senin muhabbeti niye seviyorlar? Niye geliyorlar sana? Neler anlatıyorsun da seviyorlar muhabbetini?
Vallahi usta ben ne gelene git diyorum, ne gelene ne gelene git diyorum, ne gidene gel diyorum. Benim şimdi bugün kimsem gelmedi. Bana her gün burada öğle namazı vakti on tane şey gelir. Bürokratlardan gelir. Mümtaz Özkök gelir. Ersin Taranoğlu gelir. Daha bir sürü parti <laughs> siyasiler gelir. Namaza kadar burada çaylar kahveler içilir. Namaza giderler. Ondan sonra namazdan çıktıktan sonra gelirler bana derler ki ben gidiyorum filanca yere, ben gidiyorum filanca yere. Birisi gelip sorarsa bana farz et Ali şey var, neydi onun adı ya?
Peşinden gelen falan kişi az önce buradaydı, şuraya gitti.
He, buradaydı, filanca yere gitti.
Adres sende.
<coughs> Hiç gelmesinler. Akşam olup eve giderken ben artık eve gidiyorum derler, uğrarlar. Ali Özkan vardır, belki tanırsın.
Tanırım.
Heh, o bile şimdi hiç, mesela bak bugün gelmedi ama akşam eve gideceği zaman uğrar.
Telefon var mı sende? Arıyorlar mı telefonla?
Ararlar, hepsi ararlar. Hepsi hatır sorarlar tabii ki.
Telefonun var. Evet.
Mesela Kılıç Aslan vardı, Mehmet Kılıç Aslan abimiz. Kılıç Aslan Eczanesi'nin sahibi.
Evet.
Tanır mısın?
Tanırım, tanırım.
Heh, o da biraz keyifsiz işte. Hatta işte hastaneye gidecek yarınlar için. Akşam konuştuk ettik, <laughs> helallaştık falan filan yani. Yani gelirler böyle, hepsinden aramız iyidir.
Sen hiç siyasetin içinde buldun mu? Siyaset yaptın mı? Bir partide oldun mu yani?
Vallahi siyasi. Yok yok yok, hiçbir tanesinin içinde olmadım.
Ekmeğin peşinde.
Ekmeğimizin peşinde. Ama bugünkü reisi cumhurumuzu Şahsen ama iyi ama kötü, sen seversin sevmezsin ayrı bir konu. Ben şahsen ona karşı benim sevgim var.
Ülkemizin Cumhurbaşkanı sonuçta ya.
Ayrı bir konu. Fakat ona saygı duymayan da sevmeyenler de var. Ben onunla bin dokuz yüz doksan dört senesinde İstanbul'un belediye reisi seçileceği sene İlhan Kesici, de o Bedrettin Dalanlar falan varken kurt adamlar, o zaman seçildi bu. Ben o zamandan o da toydu o zaman o. Ondan sonra o zaman onun konuşmalarına da o zamandan bir saygım var yani. Ama iyi idaresi ama kötü idaresi neyse hiç benimden şey yok.
Şey, son toparlarsak burada ayakkabılar var. İhtiyacı olanlara buradan çağrı yap da ihtiyacı olan bari.
Tabii ki ne, ne gelsin o hiç, yani olan ayakkabı benim maddi durumun çok bozuk olduğu bir zaman
Buradan sen söyle. Evet.
ve burada bir çift ayakkabım var.
Satmak için bir çift ayakkabı.
Satmak için bir çift ayakkabım var. <clears throat> Geldi bir vatandaş, ayakları su içinde. Yağmur şakır şakır yağıyor.
Evet.
Bana göre ayakkabı var mı dedi. Kaç numara giyiyorsun? kırk bir numara. Vallahi dedim var orada bir çift giydi. Kaç lira dedi. O günkü parayla o ayakkabı kırk liraydı.
Evet.
kırk lira dedim. Bana dedi ki vallahi sen güzel ayakkabı ama benim dedi on lira param var dedi. İstersen dedi verirsen giyeceğim. Baktım adamın ayaklarına. Ulan ben de zaten yok. Al giy dedi bana. Giydi gitti. Bu kışın oluyor. Yazın Temmuz, Ağustos aylarında şuraya bir tane hurdacı arabası yanaştı. İki çuval mustamel ayakkabı getirdi. Bunları al desem. Ben dedim mustamel ayakkabı almıyorum. Parayla ben bir çift ayakkabı alıp buraya koymuşluğum yoktur. Ondan sonra sen dedi benim gözüme baksana dedi. Baktım. Ta, sen dedi kışın dedi kırk liralık ayakkabıyı bana on liraya verdin dedi. Ben bunları dedi sana vereceğim de şimdi para mı alacağım ben senden dedi. Ben dedi hurdacılığa başladım dedi. Mahallelerden dedi topladığım hurda ayakkabıları dedi. Hepsini getirdim sana şimdi dedi. Allah bereket versin yani ekmeğini yedim onların da.
Evet.
Yani yapılan iyilik unutulmuyor.
O iyilikte karşılıksız kalmıyor.
Tabii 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 ben ya mesela ben şimdi daha sonrasında Bolu Yığılcalı birisi geldi.
Evet.
Ayakları çok büyük. kırk yedi kırk sekiz numara. Bana göre ayakkabı var mı dedi. Benim de bir çift spor ayakkabım var burada. Sakaryaspor'un o basketçilerinden kalma elli numara.
Evet.
Var dedim. Bir giydi adam, bir sevindi. O sevinçle ne teşekkür etti, ne fiyatını sordu. Giydiği gibi bana <laughs> ayakkabıların bağlarını da bağlattı. Bana Allah'a ısmarladık dedi, gitti gidiş o gidiş.
O numarada ayakkabı bulamaz.
O numarada ayakkabı bulması mümkün değil zaten de yani. Ha, şimdi var gerçi de parası önemli. Velhasıl kelam. Vallahi olmayandan hiç umurum bile değil.
Yani ihtiyacı olan ayakkabı olmayan.
He veririm. Ne olur ben zaten bunlara para verdim mi? Benim bunlara en büyük hemen bir boyadır.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Ben bunu bu programlarda seyredeceğim, seyrederim mi, dinler miyim?
Kart vereceğim sana.
Nasıl olur bu?
Vereceğim ben sana.